Gezdirmesine onlar da sever hayvanları değil mi kızım kız?
Seve seve.
Allah Allah, hoş geldiniz, sefa geldiniz. Bak benim buzağların resmini çıkardılar geçen.
Efendim arkadaşım.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba.
E, tamam dursunlar. Ben adresini yaz sen bırak, ben onlara postalarım.
Merhaba dede.
Tamam, sen adresini yazıver, olur mu? Tamam. Cihan'la görüştük. <laughs> Tekrar merhaba de.
Evet, Harun benim adım.
Siz, ben size telefon edecektim. Telefonu e, hocamın kartını verdiniz değil mi siz bana?
Evet evet. Ha, hı hı.
E, şeyin üstünde de duruyor. Fakat ben size daha bunu e, şeyi arayıp da bugün arayayım, yarın arayayım biraz ihmal ettim.
Doğrudur.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Bu ekoturizm projesiyle ilgili e, isterseniz kısaca bilgi vereyim.
Aha, çok seviniriz.
Mudurnu'da iki binli yıllarda e, Mudurnu tavukçuluk ekonomik krize girince İstanbul'da iki tane iş adamı, sizin yapmaya çalıştığınız, Cihanların yapmaya çalıştığı e, bir hoca hanım daha vardı.
Aha, aha.
Ben ismini hatırlamıyorum.
Sema Hanım kurucumuz.
Evet. E, Sema Hanım'ın yapmaya çalıştığı projeyi canlı olarak burada yapmayı düşünmüşler.
Çok güzel. Aha.
Yani etnografya türü kültür taşımacılığının ülkemizde yok olmaya başladığını, az önce ben teyzemize şaka yollu takıldım zaten.
Aha, aha.
Köyde teyzelerimiz hazırlık yapıyorlar. Esasında buraya gelen insanlar da aynı zamanda köylünün atıyla, eşeğiyle, ineğiyle, öküzüyle büyük şehirlerde bireyselleşen, aynı zamanda yalnızlaşan, sorumluluğunu kaybeden, doğaya, çevreye karşı, kendine karşı bireyselleşen insanları burada şehir yaşamından köy ortamına getirip buradaki o doğal yaşamla tanıştırmak.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Burada e, aynı zamanda köylü kültürünün devam etmesine katkıda bulunmak, e, ürettiği ürünlerin de yok olmamasını sağlamak aynı zamanda. Yani ekoturizm projesinin içinde farklı farklı bir sürü dallar var ama buradaki projede e, yanda gelirken siz Yeni Çayır'da köy evleri gördünüz.
Güzel. Çok güzel. Hı.
Buradaki evler e, zamanında tavuk çiftlikleri yapılmış, bir de yirmi otuz yıl önce buradaki evleri oralara, burada işte e, galiba deprem bölgesi falan diye de böyle bir şey de var.
Taşımışlar.
Çalışmışlar. O dönemin muhtarı müracaat etmiş. Hazine arazisinden yer tahsis etmişler oralara. Buradaki vatandaşlar da kendi yaşlıları e, işte vefat edince ya da köyde bu evlerde biz yaşamayız, daha böyle betonarme, kendine göre daha e, işte rahat edebileceği yerleri düşündüğü için buralardan oralara taşınmışlar. Bu iki tane iş adamının öncülüğünde, ben isimlerini de söyleyeyim, Tunca Bökesoy ve Burak Yakupoğlu proje mimarı. Polonya'da kütüphaneden bir kitap alırlar.
E, bu kitapta ekoturizm projesini, yani bu etnografi kültür taşımacılığının olmadığına, ülkemizde yok olmaya başladığına karar verirler.
Ha. Hı hı. Başladığını.
Burada bir sosyal proje olarak böyle bir şey yapalım derler. Ben şimdi birkaç kişiyle de sizi e, köylü hemşerilerimizin dışında tanıştırmak istiyorum. İstanbul'dan gelip normalde burada e, ev alan vatandaşlar.
Yaşıyorlar.
Değişik meslek gruplarında yirmi dört vatandaş, şu gördüğünüz ev mesela.
Hı.
Bu evi o dönemki ahalisinden, köyün halkından alıyor. Ama ev gördüğünüz gibi aynı özelliğiyle duruyor. Tadil edilmiş, yenilenmiş durumda.
Çok güzel.
İsterse devam edebilir. Nafiz amca görüşürüz. Kolay gelsin.
Tabii, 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 tabii.
Kolay gelsin.
Tabii.
Mine Hanım.
Merhaba. Buradayım, merhaba.
Misafirlerimiz geldi.
Merhaba, hayırdır, nereden? Buyurun, hoş
<laughs>
Merhaba. Bu evi satın aldık da biz.
geldiniz.
Şimdi ben size kısaca bilgi vereyim.
<laughs>
Ee, Cihan kardeşimizle Beypazarı'na gittim. Ben geçen gezi amaçlı Yaşayan Müze diye bir yere gittim. Ee, bana sağ olsun çok güzel bir sunum yaptı orada. Ben de dinledim. Zaten bizim de kendi yapmaya çalıştığımız konuya uygun.
Evet, evet.
Ee, Harun Hocam da Ankara Üniversitesi miydi hocam?
Yok, ben Hacettepe mezunuyum.
Hacı, Hacettepe.
Müzenin kurucularındanım.
Ee, bir hoca hanım daha vardı. Telefonlarını vermişti. Ben hoca hanım yurt dışında dediler. Harun Bey'i de arayacaktım. Kartı e, vardı bende. Ben arayamadım şimdiye kadar ama bugün bir Mudurnu ziyareti düşünmüşler. Ee, Aydın kardeşimizle Mudurnu haberle tanışmışlar. Bana telefon etti. Neredesin abi diye. Benim Mudurnu'ya gelmem bir buçuk saati bulur ama konak açık. Yani gitsinler misafirlerimiz, ister çay yapar ister oturun dedim. Şimdi e, buradaki projeyle bizim e, yani
Ya Mehmet Bey, vaktiniz varsa aşağı ineyim. Çayım da var, hemen bir çay koyayım hepinize.
Seviniriz
çay içelim vallahi,
Heh, siz
vallahi, içeriz.
itiraz etmez herhalde.
buyurun, yani tam da zamanda geldiniz.
Siz
Her taraf savaş alanı gibi.
şey, <laughs> şimdi daha düz, şimdi iyi.
Geliyorum.
Şey var, köyün altyapısı yapılıyordu. Nafiz amca gelin.
Ee, e, işte o köyü tekrar canlandırmak.
Aynen öyle. Burada tabii köyün e, geçmişine yönelik de Mudurnu ile ilgili de bağlantısını söyleyeyim. Siz Mudurnu'dan buraya araçla geldiniz. Her Cumhuriyet Bayramı'nda normal e, yirmi üç Nisan'da on dokuz Mayıs'ta bu köyden atlı alaylar halinde insanlar geliyor. E, törenlere katılıyor, oynayarak geriye geliyor. E, bir de şeyimiz de vardı bizim bu köyde. Cüce amca derdik. Yani bizim çocukluğumuzda böyle bir, bir, bir metre boyu vardı yoktu ama müthiş her türlü o Mudurnu oyunlarını oynardı.
Bilirdi.
Bu işin içinde zaten şey de var.
Hapseydi. Şeytan adı şeytan. O da adam
<laughs>
Aa, öldü mü?
şeytan adı. Öldü.
Şeytan şöyle de havza olarak da Cihan'la biraz sohbet ettik burada.
Allah rahmet eylesin.
Ben e, yani bu ekoturizm projesi içindeki e, bölgemizi Beypazarı'ndan Göynük'e kadar, Taraklı'ya kadar, hatta yani Geyve'ye kadar bir havza olarak düşünürüm. Yani Beypazarı'na gelse üç gün insanlar duracak olsa orada, buradan en yakın nereye gideriz der. Mudurnu'yu düşünmese bile oradaki tarihi dokusu nedeniyle Abant'a gideriz der. Mudurnu'dan geçmek zorunda.
Hoş geldiniz tekrar. Merhaba, ben Mine.
Merhaba.
Yani
Ay güzel, herkes genç genç böyle.
Merhaba Harun ben.
Ge- gelmişken de şeyi görecekler.
Hoş geldin Hafız amca, ne olur rahatsız olma. Sağ ol. Gel, hoş geldin.
Hani Mudurnu'ya görecekler.
Valla biz e, müzemizde biz çünkü kültür turizmi ya da kültür turizmi endüstrisi çalışanları olarak bize sorarlarsa ya da işte öyle bir sohbet bahsi açılırsa biz bu güzergahın, yani Beypazarı'na gelmiş birinin en azından İstanbul'a kadar olan o çanağın, sizin deyiminizle güzergahın e, görülmesi gerektiğini söylüyoruz.
Hı hı.
Biz de bugün küçük bir öyle gezi yaptık. İşte sabah e, Göynük, Taraklı, sonra da Mudurnu.
Göynük. Çok güzel.
İşte iki yıl önce de biz Mudurnu'ya gelmiştik. Siz e, hatırlamıyorsunuz. Biz sizin evi gezmiştik Sema Hanım'la.
Hatırlayamadım hocam.
Eşiniz vardı belki de.
Yani siz beni görmediyseniz
Aydın abi hatırlıyor musun? Eşi han, hanımefendi mi vardı?
Evet.
Sen, e, Özgür, sen,
Şey var, Fatma abla vardı.
tamam.
ben.
Ha, Fatma abla vardı. Aa, kardeşleri.
Ha, evet. Fatma Hanım kardeşi miydi bilmiyorum
Tamam.
Ha ha. Ha.
işte. Bir hanımefendi vardı. O ilgilenmişti bizimle. Çay içmiştik hatta orada.
Doğrudur. Yani ben sizi sima olarak hatırlayamasam bile, çünkü siz ekoturizmden falan bahsedince Türkiye'de çok bilinen bir konu değil. Sizin mevzunuz esas ama hani yani ben hatta kendi yaptığım işe göre şöyle bir tanımlama getiriyorum.
Hı hı hı. Estağfurullah.
Dünyada yüzde on beş bir kesim artık turizm deyince denizi anlamıyor. E, tarih, kültür, doğa, arkeoloji.
Kesinlikle. O biraz daha da artıyor. Gün geçtikçe de artıyor bence.
Bizde daha sıfır nokta bir buçuk gibi. Bakmayın siz Beypazarı'na, Mudurnu'ya insanlar geliyor ama ben e, her gelenden benim yapmaya çalıştığım zaten Cihan'la da öyle ahbap olduk. Ben dinledim biraz böyle şey olduğu için. O da herhalde biraz böyle gülümsedim falan, <laughs> anladı ne demek istediğimi. Sonra anlatınca e, şey oldu. Ya benim yaptığım iş de aynı zamanda aynısı şeyin.
Hı hı.
Hani ama bir obje olarak biz sergilemiyoruz. Ama şu var şeyde, e, konakta gelenlere benim söylediğim şey şu. Yani bir kere otele gelir gibi gelmeyecek. Ama sorguya çekip alma durumunda değilsiniz ama ana felsefe olarak bu şöyle bir şey zaten altyapısında. Şimdi Mudurnu'nun tarihini merak edecek, kültürünü merak edecek, yemeklerini merak edecek, folklorunu merak edecek, orta oyununu merak edecek. Yani folklorun içindeyse bile ben tekrar onu da belirtiyorum yine.
Hı hı. Hı hı.
E, Mudurnu insanının ev sahipliğini merak edecek.
Hı hı.
E, ye, e, misafir ağırlamasını, işte kız hamamını, gelin hamamını, damat hamamını, e,
Hı hı.
Siz çekiyor musunuz?
oradaki esnaflık geleneğini, ahi babaları.
Masayı sileyim. Ben Mine.
Mine Hanım mesela buraya turist gibi mi geliyor sadece konaklama amaçlı, yoksa burada bir ektiği biçtiği bir şey var mı? Şeyi alıyor Nafiz amcadan sütü yoğurdu alıyor tamam, ama
Hı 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 hı.
Hmm, tamam.
kendinde mesela küçük işte çok kentli deyimle hobi bahçesi var mı mesela ya da ona benzer bir şey var mı?
Var var.
Ya da işte bir tane dikili ağacı var mı?
Var.
Olacak. Dikili ağaç da <laughs> yavaş yavaş olacak.
Ha,
Yok, ilk adımı Burak Bey attı zaten ama mesela Tunca Bey'in şurada tarlası var.
Biraz işte ha.
Mahmut Bey'in şurada bir tarla var. Bizim bir büyük bahçe var.
ha,
Ama ilk hedefimiz bir tarla almak yani şu anda.
güzel.
İşte o biraz maddiyata bakıyor.
Biz örnek şöyle yaptık. Ee, Bizim e, projenin mimarlarından bir tanesi de daha e, genç, aktif, e, maddi e, şey de sağlayan, destek de sağlayan Burak diye bir arkadaşımız. E, Burak Bey sekiz dönüm buradan bir arazi aldı. Yani bir okuldan ilkokul öğretmeni bir hanımefendi ekoturizm e, çabanız nedeniyle işte doğal, mealen söylüyorum yani doğal kaynakları koruma çabanıza hayran oldum. E, sitenizi, web sayfanızı şey aracılığıyla diyor, slide aracılığıyla şeyden e, izlettim çocuklara sınıfta. E, hatta böyle kar yağıyor bir fon müziği var. Ben ismini hatırlayamadım şimdi. O fon müziğiyle dans ettiler diyor. Bize Hüsamettin Dere çalsana diyorlar diyor.
Ya çok enteresan.
Ya
Şimdi bilgisayarı tekrar açarım da ya ben akşam aldım o maili ve inanılmaz mutlu oldum çünkü <laughs>
be, bizim müzik neydi ben hatırlayamadım müziği. Yani ne müzik?
ya ismini ben de bilmiyorum ama siteye girince görürsünüz zaten ne olduğunu.
Ya güzel bir müzik ya böyle duyunca hatırlarsınız zaten, ismini bilmek de önemli değil.
Ha.
Yani çocuklar müziğini